Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Şöyle özel bir araba almak istersiniz. Özel bir rengi, özel bir tasarımı olsun. Hatta biraz basık olsun. Bunun sayesinde piyasa yapmak istersiniz. Hatta bu araç sayesinde tanınmak istersiniz. Takipçimiz de böyle bir araç almış özel tasarımda. Yalnız şöyle bir şey var. İl dışından aldı iki kapı, Kocaeli'ye geldi oldu dört kapı. Nasıl oldu? Ben şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Aracımızı önce ekspertizi yaptık. Sürücü hava yastığımız, yolcu hava yastığımız, emniyet kemerlerimiz, tokalarımız değişmiş. Şimdi buradan başlıyoruz. Aracımızın rengi şöyle biraz belli ediyor kendini. Koltukları görüyorsunuz. Özel bir tasarımlı bir koltuğu var. Rengi de özel seçilmiş ve boyanmış. Cidden renk de cuk diye oturmuş arabaya, gerçekten kendini belli etmiş. Aracımız doksan beş model, onu söyleyeyim. Şimdi bu marşpiyel kısmından bir hasar almış. Marşpiyel kısmını ve alt taban sacını düzeltmişler, boyamışlar, kesmişler, biçmişler. Şöyle bir şey yapmışlar. doksan beş model araca göre normal diyeceksiniz. Evet, normal tabii ki ama birazdan olayı anlattığımda siz de anlayacaksınız. Şöyle filtreyi çıkarmak istiyorum. Çamurluğumuz buradan bayağı bir işlem görmüş, öyle söyleyeyim. Buraları zaten göstermiştim. Şöyle bir direği de ölçeyim ben size. Mikron değerlerini kendiniz görün. İşlemi kendiniz görün. Mikron değerleri bayağı yüksek. Aracın sağ tarafına da geçelim. Oradaki iç basamağı da size göstermek istiyorum. İçerideki mikron değerlerini göstermek istiyorum. Buradaki iç basamak, yani marşpiyenin iç kısmı da bayağı bir işlem mevcut. Ön iç direkte o kadar bir işlem yok. Sadece boya var. Buranın da aynı şekilde size puntalarını göstermek istiyorum. Puntalarımız burada biraz bir işlem yapmışlar. Şimdi motor içinden başlamak istiyorum. Şu etiketleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bu etiketlerin hepsi sonradan yapıştırma. Boyandığı için yapışmış olabilir mi? Evet olabilir ama ondan dolayı değil. Şimdi buraya gelmek istiyorum. Görüyor musunuz? Alttan turuncu çıkıyor. Bakın alta doğru eğildiğimizde aracın şasi numarasını kesmişler ve bu kupaya koymuşlar. Arkadaşlar aracımıza sonradan şasi numarası kaynatılmış. Şöyle kaynağı size göstermek istiyorum. Kamerada, telefonda zor sokuyorum ama şöyle biraz daha deneyeyim. Evet, kaynak yanıtlarını görüyorsunuz.
Buradan kesmişler. Şöyle buradan bu şekilde kesip cam altı ızgarasının buradan sacını kaynatmışlar. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Kaynağın üstüne şöyle bir çekomastik çekmişler, bırakmışlar. Şimdi boya makinesi de bir de orayı ölçelim. Belki kaza alacaksınız. dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz elli altı, yedi yüz kırk iki, altı yüz otuz iki. Yani macun oranları zaten buradan makineyle belli oluyor. dokuz yüz kırk yedi. Şöyle biraz daha size göstermek istiyorum. Yan açıdan kaynakları görüyorsunuz. Ya Sami Usta burası belki çürümüştür, kaynak edilmiştir diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Ben şimdi devam etmek istiyorum. O zaman siz de anlayacaksınız. Şasenin üst kısmını da düzeltmişler. Buralarda da işlem var. Şöyle mikron değerleri üç yüz, beş yüz, yedi yüz, dokuz yüz. Boya makinesi okumadı. Bir daha oturtayım. Evet, bin dört yüz kırk dört okudu. Buralarda da biraz mikron değerleri yüksek. Amortisör kulesinin üstü de aynı şekilde yoğun bir macun var. Sol tarafa da geliyorum. Tabii ki doksan beş model arabada illaki boya olacak, macun olacak. Çürümüştür, adam kaynak yapmıştır. Yapmıştır da yapmıştır. Aracın arka tarafına geldiğimizde bakın burada bir turuncu renk çıkıyor. Kaputun buralarında da turuncu çıkıyor. Şurayı kapatayım. Bu altlarda da turuncu çıkıyor. Şöyle stepneye de bakalım. Stepne etrafına, havuz tacına bakalım. Şöyle kaldırdığımızda halıyı. Şurada sensörler var. Bu sensörler M üçte. Yani bu özel tasarım M üçte olan bir şey. Bu araba üç yirmi şu an. Bu M üçteki sensörler bu arabada ne arıyor? Koltukları zaten görüyorsunuz. Bu da M üç koltuğu. Özel bir tasarım. Yolcu ebenin zaten değiştiğini söylemiştim. Airbag'imiz de değişmiş. Hatta torpido komple değişmiş. Şimdi arabanın şöyle dıştan size hem tasarımını hem rengini göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten renk çok güzel oturmuş. Araba kendini gerçekten belli ediyor. Arabamız harbiden piyasa arabası olmuş yani. Piyasa ve genç arabası olmuş. Aracı lifte kaldırıp altını da size göstermek istiyorum. Altta neler var onlara da bakalım. Alt tarafında şöyle pütür atmışlar. Biraz çatlama olmuş. Gayet normal. Şöyle göstereyim.
Buralarda biraz işlem yapılmış. Düzeltme işlemleri yapılmış. Pütür dağıtmışlar. Şöyle burada göstereyim. Burada da evet turuncu renkler çıkıyor. Hatta traverse oturamamışlar. Biraz uğraşmışlar. Şaseyi size üst taraftan göstermiştim. Düzeltme yapmışlardı. Sağ tarafta da, özür dilerim, sol tarafta da uç tarafında biraz var. Şöyle arkalara doğru gitmek istiyorum şasenin. Burada da turuncu çıkıyor. Bu araba demek ki önceden turuncuymuş. Evet, altta da ufak tefek yağ kaçakları var. Direksiyon kutusunda boşluk var. Bunlar yine aynı şekilde söylüyorum. Yaşına göre normal arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, aracı gördünüz. doksan beş model bir araç. Değerli arkadaşlar, aracın kupası doksan yedi model. Evet, yanlış duymadınız. Araç doksan beş model. Aracın kupası doksan yedi model. Kupa turuncu özel tasarımlı bir M üçe ait. M üç olan arabayı üç yirmiye çevirmişler. Hani videonun başında demiştim. İl dışından aldı iki kapı, Kocaeli'ye geldi dört kapı. Arkadaşlar, aracın üzerindeki şasi numarasını tarattığımızda fabrikadan dört kapı bin dokuz yüz doksan yedi model bordo renkli E otuz altı B M W çıkıyor. Yani bu arabanın şasi numarasına göre şu an bu araç dört kapı bordo renkli bir B M W olması lazım. doksan yedi model. Fakat karşımızda E otuz altı kupe iki kapılı bir araç mevcut. Ve bu araç dünyada sayılı olarak üretilen turuncu M üçtür arkadaşlar. Görsellerde atacağım birazdan. Çok özel bir tasarımdır. Muhtemelen M üç kasasını buna geçirdiler. Bundaki kasayı artık ne yaptılar bilmiyorum. Böyle bir change yapmışlar. Ya Sami Usta doksan beş model arabada ne arıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar bu arabalar bile beş yüz altı yüz bin lira. Bu arabaları bu şekilde özel toplayıp ona göre fiyat belirliyorlar ve satıyorlar. E arkadaş da piyasa yapmak için bunu almış kendince ve gördüğünüz üzere araç dört kapıdan iki kapıya çevrilmiş. Şimdi bu aracı ben arkadaşa söyledim. Kendin polise teslim et. Aksi takdirde sen teslim etmezsen ben teslim edeceğim. Çünkü araç change. Arkadaş da ben dedi aracı tekrar ara-, satıcı şahsı arayacağım. Ona göre paramı isteyeceğim. Paramı vermezse mahkemeye vereceğim ve polise teslim edeceğim dedi. Ve aracımız da polise teslim edilecek arkadaşlar. Anlatmak istediğim konu şu. Araç kaç model olursa olsun boyanabilir, kaza yapılabilir, toplanabilir, resmi olarak işte ne bileyim kupa konabilir. Yani E G M dediğimiz Emniyet Genel Müdürlüğü'nden kupa istemiştir, fabrikadan getirilebilir ama bu şekilde uygunsuz olmaz.
Kupa mı aldınız? Faturasını alırsınız, gidersiniz emniyete. Ben bu kupayı faturasıyla beraber gösterdiğiniz takdirde ben bu kupayı işletmek istiyorum. Yeni bir şasi numarası basılır. Ondan sonra muayeneye gider. Her şey resmi olur. Şasi numarası E G M olur. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden onay almıştır ve bu şekilde arabanın trafiğe çıkmasında herhangi bir sıkıntı yoktur gibi belge alınır. Şimdi anlamadığım diğer bir olayda bu arabanın şasi numarasından dört kapı E otuz altı bordo renkli bir araba çıkıyor. Bu araba nerede? bir. Turuncu M üç dediğimiz araba buysa diğer kupadaki araba M üç nerede? Demek ki diğer M üçte bu arabaya geçti ya da ne oldu bilmiyoruz. Şimdi anlamadınız, bir de anlatmak istiyorum. Şasi numarasından dört kapılı E otuz altı Bordo B M W. Bu nerede? Çünkü araba tek kapıya çevrilmiş. Şu an bu yeşil araba turuncuysa, yeşile boyandıysa, üç yirmiye çevrilirse diğer turuncu M üç nerede? O zaman şu an piyasada bir M üç dolaşıyor turuncu. Yani üç tane araba var. üç araba da nerede? dört kapı nerede? Yeşili burada. E bu yeşile konulan diğer turuncu M üç nerede? Arkadaşlar artık bunu da emniyet bulacak. O kadarını ben bilmem. Şu an araba doksan beş, kupa doksan yedi. Ondan sonraki diğer araçta bordo da doksan yedi. Çok karışık bir şey. Bu işin ucu açık, artık nereye gider bilmiyorum. Bu iş neye döndü biliyor musunuz? Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoföre, şoför uşağa, sonra hepsi uşağa. Artık burada kim bahçıvan, kim uşak, kim şoför bilmiyoruz. Tabii şaka bir yana arkadaşlar, üzücü bir durum. Burada dalga geçmiyorum. Sadece biraz espri yapmak istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Böyle ilginç videolarımız gelecek. Bizleri Facebook, Instagram ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.